Hayri, sen beni mi sınıyorsun? Pide kalmadı. E bitti, yok.
Kamilciğim, ben ne almaya geldim?
Pide.
Buradakiler ne?
Pide.
O zaman niye pide yok
diyorsun?
E onlar satılmıyor.
Neden?
Paran var mı?
E var tabii.
O zaman alamazsın.
Sen pideyi çakıl taşıyla mı satıyorsun? Pide alacak müşteri var. Para var. Pide var. O zaman neden alışveriş yapamıyoruz?
Çünkü pide yok.
Şimdi görürsün yello seni.
6 hours later.